Arkadaşlar merhaba. L Park nasıl yapılır? Onu kısaca anlatıyorum. Vitesimizi öncelikle doğru bir şekilde geriye alıyoruz. Kelebek camımıza bakarak kelebek camımızın içerisinden sadece L harfini görünce duracağız. Bunu yaparken sol ayağımız debriyaja sonuna kadar basılı, direksiyonumuz düz. Sık sık fren yaparak araca hükmederek geriye doğru geliyoruz. Kelebek camımızın içerisinden L harfini görünce duracağım. L harfini görünce durdum. Şimdi direksiyonumu tam sağa çeviriyorum. Önce sağ dikiz aynasından bana yakın olan dubaya vurup vurmayacağımı kontrol ediyorum. Frenimi yavaş yavaş bırakarak sağ tarafa bakıyorum. Aracım dubaya vurmuyor. Araçla duba arasında mesafemi kontrol ettim. Sonra sol tarafa bakıyorum. Bu gördüğüm birinci duba. Dördüncü dubayı görüp durduğumda aracım bir dikdörtgenin içerisinde dümdüz olacak. Frenimi bırakıyorum ve dubaları sayıyorum. İkinci duba, üçüncü duba ve dördüncü duba. Altında siyah olan bu dördüncü dubayı görüp durduğumda aracım bu iki dubanın tam ortasında kalmış oluyor. Burada direksiyonumu iki boşlukla bir, iki boşlukla düzledim. Sağ taraftaki iki L Park yazısını ön camda gördüğümde duracağım. Frenimi burada bırakıyorum. Tekrar altını çizerek söylüyorum. L Park'ta içeri girerken frenimi bırakıyorum. Gazın sesini yavaş yavaş duyuyor, duyarken debriyajımı yavaş yavaş kaldırdım. Sonra debriyaja basarak aracımı durdurdum. L Park bu şekilde yapıyoruz.